Kıymetli cemaatimiz, öncelikle Hüseyin Hasan amcamızın bu gününde uzaktan ve yakından geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İlçemizin önemli bir duayeni, kurucu belediye başkanı Hasan Hüseyin Cengiz, bin dokuz yüz yirmi altı Şarlı doğumlu. İlkokulunu Şalpazarı'nda bitirdikten sonra bir dönem Beşikdüzü Öğretmen Okulu'nda okumuştur. bin dokuz yüz kırk altı kırk sekiz yılları arasında askerlik hizmetini tamamlamıştır. Yine bir dönem esnaflık yaptıktan sonra Toprak Mahsulleri Ofisi memuru olarak da çalışmıştır. bin dokuz yüz altmış üç yılında Kireç Köy Muhtarlığı olarak başladığı millet hizmetine daha sonra Şalpazarı Belediye'mizin kuruculuk çalışmalarında ön ayak olarak Şalpazarı Belediye'mizin öncü siyasetçi, öncü ticaretçi, kurucu başkanıdır. Ve takiben beş dönem belediye başkanlığı yapmıştır. Hüseyin Hasan Cengiz amcamız deyim yerindeyse bir ömrünü ilçesine adamış kıymetli bir büyüğümüzdür. Benim de babamın askerlik arkadaşıdır. O nedenle de ben zaman zaman hatıralarını dinlemiş bir kişiyim. Hüseyin Hasan amcamız üç kız ve sekiz erkek evlat babasıdır. Evlatlarından yine bir tanesi benim de başkanlığımı yapmış Fehmi Cengiz başkanımızın babası, yine kıymetli evlatları sekiz tane ardı ardına ilçemize ve ülkemize kıymetli hizmetler yapmış birer evlat yetiştirmiştir. Bu dönem içerisinde belediye başkanlığı yaptığı dönemlerde kararlı, inatçı ve toleranslı kişiliğiyle beraber ilçemizin kuruluşundan günümüze kadar önemli mihenk taşlarından birisi olmuştur. seksen öncesinde belediye başkanlığı dönemlerinde ilçemizde huzur bozulmasın diye hiçbir partiye tabela astırmamıştır. Bu Şalpazarı için çok önemli bir noktadır. Hüseyin amcamız Öylesine bir kişiliği vardı ki geçmiş tarihimizde Türk siyasetine damga vurmuş rahmetli Ecevitlerden, Demirel'lerden, Erbakan hocamızdan ve Alparslan Türkeşleri bugün aradığımız gibi onu da bundan sonraki dönemlerimizde hep yaşadığımız sürece rahmetle ve minnetle anacağız. Bu vesileyle hepinize tekrardan hoş geldiniz diyor. Ailesine, sevenlerimize ve ilçemize başsağlığı diyor. Hüseyin amcamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, kıldığımız cenaze namazını, okuduğumuz sure-i celileleri kabullerinin güzeliyle makbul eyle. Ya Rabbi, aslan sevabı niyet ve dualarımızın ve bir cümle tevbe ve istiğfarlarımızın kabulüne vesile eyle. Ya Rabbi, aslan sevabı Peygamber Efendimizin, âl ve ashabının, ezvâ-i tahiratının da ruhlarına hediye edip vasıl eyle. Ya Rabbi, aslan sevabın bir mislini şehitlerimizin ruhlarına hediye edip vasıl eyle. Gazi olup ahirete irtikal edenlerin ruhlarına hediye edip vasıl eyle. Ya Rabbi, aslan sevabı uzaktan yakından bu cemaate teşrif edip duamızı el açıp amin diye cemaat-i müslüminin yakınlarını yakınlarımızın ruhlarına ayrı ayrı hediye edip vasıl eyle. Ya Rabbi, aslan sevabı hasaten şu anda musallada bulunan merhum Hüseyin Cengiz kulunun ruhuna, makamına hediye edip vasıl eyle. Ya Rabbi, seyyiatını hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi, onu da bizleri de cennetinle cemalinle müşerref eyle. Ya Rabbi, merhumun geride bırakmış olduğu kederliydi ailesine, sevenlerine en güzel sabırlardan ihsan eyle. Ya Rabbi, bizlere de en güzel vaiz olan bu musalla taşından, bu musalladan, ölümlerden ibret alabilmeyi nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Ona dünya ve ahirete müteallik hakkınızı, haklarınızı helal eder misiniz?
Ondan razı mısınız? Cenab-ı Hak şahitliğinizi, helalliğinizi, razılığınızı indinde makbul eylesin. Muhterem kardeşlerim, cenaze namazı dört tekbir bir selam. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke ve Celle Senâ'la birlikte okuyacağız. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli Allahümme barik. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duası. Bilenler duasını, bilmeyenler Fatiha'yı. Dördüncü tekbirden sonra selam. Şimdi birlikte niyet ediyoruz. Allah için.